Süper Ligi zirvede bitiren Galatasaray'ın taraftara şampiyonluk hediyesi olarak Arjantin milli takımının yıldızı Paulo Dybala'yı transfer etmeye hazırlandığı iddia ediliyor. A Haber'de çıkan habere göre 30 yaşındaki yıldız golcü, Icardi ile birlikte gelecek sezon, Şampiyonlar Ligi'nde birlikte forma giyebilir. Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynayacak olan sarı kırmızılı ekibin, bu sezonki ilk hedefi Devler Ligi'nde çeyrek final oynamak biçiminde belirlendi. İtalya'nın Roma takımında forma giyen Dybala'nın 2025 sezonuna kadar sözleşmesi bulunuyor. Bu sezon Serie A'da 28 maça çıkan ve 13 gol 9 asist performansıyla dikkati çeken ünlü futbolcu, 38 kez Arjantin milli takımı forması giydi. 1.77 boyundaki futbolcunun esas pozisyonu forvet arkası olmakla beraber, sağ açık ve 9 numara pozisyonlarında oynayabildiği biliniyor. Okan Buruk'un gelecek sezon için kadroya tipik bir 9,5 numara istediği ve Dybala'nın bu tarife uyduğu ifade ediliyor.